Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 9000 kupa olacağız. Evet, yanlış duymadınız. Tam tamına 9000 kupa. 9000'i geçebiliriz. 9000 de olabiliriz. Son 2 kupam kaldı. 2 kupa kasarsam mega kutuyu alacağım. Bu arada arkadaşlar, ben bugün bir tane arkadaşımdan hesap aldım. Onu da size gösterebilirim yarın ya da öbür gün. Ona da kasacağım. 6000 kupa ama 25 karakter. Benden daha çok karakteri var mübarek. Hadi oynayalım. Benim eski hesabımda bildiğiniz gibi 11.000 12.000 kupalardaydı. Onun oralara gelmeye çalışacağım. Şunu şöyle dur. İşte pro hareketler, pro hareketler. İşte hiç görmediğiniz Brawl Stars'ın pro hareketleri. Al şunu da. Bir takımı eledim böyle. Üf, proyum. 1 vs 2 prolar. 1 pro vs 2 noob. Hangisi alır? Tabii ki pro. Aa, şurada kaşındı ya. Bana vurmuştu orada geçerken. Mr. P adam o. Onun bizimkine bak, gidiyor da direkt yükleri çalıyor. Kanka. Git kanka. Kaç vuruyorum? 2500. Tam 5200 vuruyorum. Al kanka. Şuna ben tek atarım. Ya kanka, nasıl öldün ya? Al şunu, al şunu. Bir tane daha gelecek. Tamam, şu andan itibaren 9000 olmuş bulunmaktayız. Al kanka. Sen o robota git. Ben adamları sıkıştıracağım. Mega kutuyu açacağım şimdi birazdan. Al şunu da. 21 yüklüymüş, dikkat etmemiştim. Şunu da öldüreyim. Tamam, öldürdük. Ve tam 9007 kupayım. Bakayım doğru mu? 1657. Evet, doğruymuş dediğim. 1657. Evet, doğru çıktı. Arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar. Yarın görüşürüz ve bay bay.